Anne çay please. Haftalık meze diye videolarım var, bakar mısın? Valla atarsan bizim DC'deki çocuklara bakarız.
Bazen
Manita benim cihazın fotosunu yolladığında telefon babamdaydı. Ne yaptın sen yazınca yaşadım.
Aferin sana. Her zaman böyle ol. Her zaman böyle görmek istiyorum seni. Hiçbir zaman eğilme. Her zaman böyle dik dur.
Çavuşla 6 posta attıktan sonra 7. postayı zorlarken bir zamanlar ilahtım. Daha ne kadar düşeceğim? Kafi yeter yeter bunlar.
Burak Yılmaz'ın tepkisi.
Yeter. Yeter.
Hocamın gelecek hedefleri nelerdir?
Ya bu ne sikim bir soru amına.
<laughs> Ya bu hoca. Hocalar diyor.
Efendim son içkim benim. Mübarek Ramazan geliyor. Bir ay hiç içmeyeceğim.
Yarın benim son içkim. Yarın oruç tutacağım. Ramazan mübarek Ramazan geliyor. Da içki içmeyeceğim.
Nasıl küfür ediyorlar?
Orospu çocuğu. Baksana şu tatlılar. Orospu çocuğu. Çok iyi. İyiydi. İyiydi.
Oğlum siz kime kafa tutuyorsunuz? Aa! Ananı sikeyim! Aa! Aa! Yine o sivrisinekten geldi. Amına kodumun sivrisineği. Aa böyle.
Olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Çayı demledikten sonra ev halkına sahura kaldırdın mı?
Kardeşim. Adam beni beğenmemiş. Selam vermemiş. Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum. Çok da yarrağımda. Hiçbiri var. Benim içimden bu geliyor. Yok falancı beni AK Partili diye beğenmeyecek. Ananın amına kadar yolum var abi.
Hey babe.
Yeah.
Did you know that a bull fucks 3,000 times a year? Why can't you do that?
Ask the bull if he fucks the same miserable cow every night.
Yo, that one there was a violation.
Çok iyiydi. Yeter artık, yeter yeter. Kadının götü oldum artık yeter. 10 kere izledim videoyu ya.
Oğlum bu çimleri kim tıraş etti, 10 numara ya.
Yavrum.
Efendim teyze.
Kalkmama yardım etsene, ne teyzesi yarra.
Fatih Sultan Mehmet 10.453'te
O neymiş? 10.453'te bu doğrudur arkadaşlar. 10.453'te ilk kabileye karşı Tron efsanelerine karşı kapıştı. Doğru.
İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar.
Doğru.
Atatürk Ankara'da doğmuştur.
Doğru. Selanik bir yanıltmadır arkadaşlar. Patronus büyüsüyle yapılmıştır. Kesinlikle bir algı yönetimidir. Buna da inanmayın.
Lazım mantılaşması
Lazım mantılaşması. <laughs> Ya Lozan Anlaşması nasıl lazım? Lazım. <laughs> Mantı lazım. Bir anlaşma yapalım bunu 1913'te rezil bir espriyle.
1913'te kazanılmıştır. Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan
Adam Fatih Sultan Mehmet. Ya hadi be geçin şuradan da. İşimiz gücümüz var ya. Bu nedir ya bu? Şimdi denizi karadan yürütün. Karayı mı denizi? Denizi kara. Ya nasıl olabilir ya? Nasıl hiç mi okumadın ya?
yürütmüştür. Göktürkler kurucusu Metehan'dır.
Doğru. Göktürklerin kurucusu şey değil miydi ya? Hulk değil miydi? Ben Hulk diye hatırlıyorum. Ben Hulk diye hatırladım ama bakalım. Zeus mu? Özür dilerim.
Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel?
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mahalleler arası turun.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya. Amigo. Kafayı var ya kıracağım ya.
Aylık kozmetik harcaman ortalama ne kadardır diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız Wikipedia'dan falan mı okuyor vloglarını genellikle çekerken? Çünkü baktığım sırada hep böyle nasılsın diye sormuşsun. İyiyim. Sen nasılsın? Keyiflerin nasıl? Yerinde mi demişsin? Falan. Otobot mu ya da ne bileyim bir proje falan da olabilir abi yeni bir çıkardıkları.
Aylık kozmetik harcamam yok
Bu kız mıydı mı? Ayıp lan sana Yiğit.
benim. Her ay yani kozmetik alışverişi yapmıyorum.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Kardeş. Kardeş işimiz var kurban sana ya. Tamam kardeş tamam sen Malkoçoğlu'sun dur. Sen Bruce Lee'sin. Cüneyt Arkın'sın. Tamam dur Cüneyt Arkın.
<laughs> Of of. Teknikleri iyiydi. Sen Bruce Lee'sin.
Tickle tickle. <laughs> Tickle tickle.
Git buradan. Git lan buradan. Ya yürü git. Yeter lan, yeter bu maskaralık be.
Genelde herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiniyorum ben ama.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bana ne amına koyayım.
Cangırdak kırak kırak.
E ağlayacak tabii, gelin oluyor, Allah Allah, kolay mı?
Yerim seni ya. Isırırım seni ya. Müthiş. Vallahi billahi. Isırırım böyle onu yani onu sırtını mırtını falan ya. Çok sevimli ya.
Orospu çocukları!
Şu gördüğüm var ya. En iyi orospu çocuğu diyen adam olabilir. Çok tatlı bir aksan yok mu kanka? Orospu çocuk dahi. Of. <clears throat> Ah be Çetin be. Ah be Çetin. Geri dönmeyecek.
Haydi bastır şanlı kartalım. Hadi hadi eller. Fener'e cimboma koyalım. Anınla şanınla sen yürü.
Neler yapıyor bak yine neler yapıyor.
Arkanda taraftarın gücü.
Neler yapıyor bak, neler yapıyor.
Beşiktaş lay lay lay. Allah belanızı versin.
Bembeyaz ayakkabıyla okula gelen arkadaşımız okul çıkışında Zonguldak kömürü AŞ'de eve gidince bize yaptı konuşma.
Anladın mı? O Allah'ım okuldan o zamandan belanızı versin.
O ananı bir sikerim senin.
Küfür güldüm, dur okuyamadım, yazıyı bile okuyamadım. Manita'nın yaptığı espri erkek kankası biraz fazla gülünce benim büründüğüm kişilik.
Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun anladığım kadarıyla. Hal hareket ve tavırlarınıza dikkat edin arkadaşlar.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Burada niye sinir oldu bu arada Oğuz Sasi? Niye sinir olduğunu falan bilen var mı chatte? Çok merak ettim ya. İlk kez böyle gördüm çünkü onu. Gitarist 6. yayına birlikte aramıza hoş geldin. Ebom 80-60 izlendiğin günlerden hatırlıyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin gitaristim benim. Varlığın daim olsun kardeşim benim.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Varlığın daim olsun. Ozi aramıza hoş geldin 6. ile birlikte Ege. Biri çok toksiklik yapmıştı. Basur olmuş, dalga geçtiler. Aa, geçmiş olsun çok.
Tamam mı?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Çok, çok iyi, çok iyi. Ya şunun Valorant editini bulsanız ya, bunun Valorant editi çok iyi. Rise Ghost aramıza hoş geldin canım benim Ege.
Neye bakıyorsun sen?
Ne diyorsun oğlum?
Neye bakıyorsun ya? Ne oldu yani? Hayırdır? Hayırdır yani? Hayırdır? Yarrağınızı yalarım ben.
<laughs>
Ne haber?
Ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Çok, çok, çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Of. <laughs> Teröre bak.
Aşiret kızıyım ben. Saçımın teline zarar gelirse sülaleni haritadan silerler.
Birine anasının ammen, birine optimum, birine kılyun, birine uranyum, birine sikimyum.
Aa pazda geri dönmüş. Ne oldu lan, parası mı bitti bu piçin? Parası biten dönüyor amına koyayım ha.
Oo, parası bitmiş pezevengin. Parası bitmiş. Dur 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 hemen yazayım. Ne oldu lan? Ne oldu da? Bir saniye öyle yazmayayım. Ne oldu da piyasaya geri döndün? He? Paran mı bitti? Yoksa sen buralara video falan atmazsın.
Ulan Pagza seni çok özlemişiz be.
Yapıyor bu işi ya.
Yemin ederim seni çok özlemişiz biraderim. Ya gerçekten en iyisisin ya.
Hasret kaldık, hasret kaldık.
Yemin ederim en iyisisin. Bak yemin ederim en iyisisin.
Harbi en iyisi ya.
Oğlum biz kötü yayıncılarız ya. Gerçekten. Harbiden kötü yayıncılarız. Sikimize değil ama.